Yok dedim, duymadım. Ne oldu abi?
Ne oldu?
Ne bakıyorsun öyle?
Dışarı bakmayayım mı?
Niye öyle bakıyorsun? Niye öyle baktığını bir anlatsana bana.
Dışarı bakmayayım mı? Kim, kim, kime bakmışım?
Keseceğim beni.
Neyi keseceğim daha?
Yok dedim, görmedim diyor bana.
Duymamışım, duymamışım.
Gebertirim seni ha.
Duymamışım.
Sakın bir daha öyle kimseye bakma.
Duymamışım. Sen neyi gebertiyorsun oğlum? Geberseydin niye etmedin? Ben şimdi orada kamera...
Ne oldu abi?
Ne oldu?
Ne bakıyorsun öyle?
Dışarı bakmayayım mı?
Niye öyle bakıyorsun? Niye öyle baktığını bir anlatsana bana.
Dışarı bakmayayım mı? Kim, kim, kime bakmışım?
Keseceğim beni.
Neyi keseceğim daha?
Yok dedim, görmedim diyor bana.
Duymamışım, duymamışım.
Gebertirim seni ha.
Duymamışım.
Sakın bir daha öyle kimseye bakma.
Duymamışım. Neyi gebertiyorsun oğlum?
Ben olayın yaşandığı arabanın bağlı bulunduğu kooperatif başkanıyım. yetmiş nolu Yeniköy Minibüs Kooperatif Başkanıyım. İsmim Volkan. Ben bu olayı duyunca çok üzüldüm. Kameradan izledim. Olayın yaşanma sebebi biz üç dört hafta önce üç kooperatif birleştik. Birleştikten sonra bize yeni duraklar verildi. Yeni duraklar verildiği için duraklardan çok emin olamıyoruz. Yolcunun bizim e, arabalarımıza binip binmeyeceğinden pek emin olamıyoruz. Emin, yani yolcu da bize yabancı, biz de yolcuya yabancıyız. Onun için sürekli duraklardaki yolculara işte yolcu kalmasın diye bakmak zorundayız. Bakıyoruz ki acaba gelecek mi gelmeyecek mi? Böyle bir endişe içine düştük. Ee, olayın e, yaşanmasının tek sebebi neden bana baktın? Yani kameradan izlediğim kadarıyla olayın yaşanmasının tek sebebi neden bana baktın? E bu da çok üzü, üzücü bir durum. Yani bu bakmak bu kadar büyütülmemesi lazımdı. Ben kesinlikle bu arkadaşın güvenlik güçleri tarafından yakalanıp yani gerekli işlemlerin yapılmasını istiyorum. Sürücü arkadaşımız iki gündür çalışmıyor. Onun da ruh hali bozuldu. O da üzüldü. O da canı sıkıldı. O da kızdı. O da ses çıkartmamasının tek sebebi arabadaki yolcuların güvenliğidir. Acil bir şekilde bu arkadaşın yakalanıp gerekli işlemlerin yapılmasını arz ederim.